Ne düşünüyorsun? Akaryakıta yeniden zam geliyormuş.
Abi akaryakıt valla her şeye zam geliyor. Sadece akaryakıta değil. Şimdi bizim bu Gümüşhane bin iki yüz kilometre benim memleket. Eskiden sekiz yüz liraya depoyu fullleyip gidiyorduk. Şimdi bin altı yüz liradan aşağıya gidemiyoruz. Akaryakıtı, okulu, her şeyine zam geliyor. Bu Allah'ın Suriyelilerini sınavsız üniversiteye soktular. Benim kardeşim sınava girdi, sınavı kazanamadı diye üniversiteye almadılar. Başörtüyü serbest yapacağız dediler. Geçen gün tartışma çıktı, başörtüsü sınava almadılar. Şey, okula almadılar üniversiteye. Yani ülkenin gittiği hal hal değil. Yani bu AK Parti sıkıntı biraz. Biz gençler olarak, ben yirmi dört yaşındayım abi ben. Ben ya şey düşün, meslek düşünüyorum. Şeyi düşünüyorum, geleceğimi düşünüyorum ben yirmi dört yaşında. Gezmeye gideceğim abi, kız arkadaşımı bir yere götüreceğim. Cebimdeki paranın hesabını yapıyorum. Kızı gezmeye götüremiyoruz. Böyle bir ülke olamaz. Biz vallahi ilk fırsatta ben şey yapacağım. Kaçacağım buralardan.
Gençler bu yüzden mi Avrupa'ya gitmek istiyor?
Tabii abi, gençlerin şu an yüzde doksan beşine sor. Hepsi Avrupa'ya gitmek istiyor. Niye? Benim mesela dayımın oğlu geldi daha yeni Almanya'dan. Adam dağıtıyor abi. Almanya'dan geldi dağıtıyor. Bir eurosu adamın otuz lira burada. Para dağıtıyor adam. Biz bir çay içeceğiz şurada. Daha demin şurada oturak çay içecek dedik. Yemin ediyorum paranın hesabını yapıyoruz, cebimizdeki paranın. Böyle bir ülke olamaz abi. Ben gideceğim buralardan. Benim gibi yüzde doksan beşlik gençler de kaçacak. Herkes Avrupa'ya kaçmanın yolunu arıyor şu an. Bütün gençler. Gideceğiz. İnşallah gideceğiz abi. Ülke muhalefeti değiştirek dedik. Kemal dedemiz gelsin dedik. Kemal dedemiz de gelmedi. Kemal dede de açıklama da yapmıyor abi. Er- Erdoğan'ın karşısına, Tayyip Sayın Cumhurbaşkanımızın karşısına şey çıkaramıyoruz. Aday çıkaramıyoruz biz. Bay Kemal'i çıkarttık yıllardır, hala iktidara gelecek. Adamın karşısına kim çıksa yeniliyor. Ben anlamıyorum ki bunu.
Bıraksın diyorlar Kılıçdaroğlu için.
Ya abi Kılıçdaroğlu bıraksın. Ben ta- tamamen Mansur Yavaş. Mansur Yavaş var ya, şu ülkenin başına gelsin Mansur Yavaş. Yemin ediyorum ülke düzelir. Mansur Yavaşçıyız biz. Kılıçdaroğlu bıraksın. Ekrem İmamoğlu'yla Mansur Yavaş ikisi bir yürüsün. Biz Kılıçdaroğlu'nu şey yapmıyoruz. Ta aday çıktı. Altılı Masa'nın tek adayı oydu. Dedik ona verelim hani. Şeyde iktidar değişsin. O da yok. Yine yenemedi adam. A bıraktı abi, yaşlandı zaten. Geçen gün şey diyor. Okulda şey, askerden gelen kızlar işsiz diyor. Askerden gelen kız nasıl iş? Askere kız mı gidiyor? Kılıçdaroğlu diyor. Sen bu ülkeyi nasıl yöneteceksin böyle cümleyle? Şey diyor. Hile hurdayla diyor seçim kazandılar. Abi bize bunlara gelme. Seçimi kazan. Hile hurda. Sen de hile hurda yap. Onlar yapıyorsa sen de yap. Biz sana şey mi diyoruz sanki? Önüne mi çıkıyor? yüzde elli ikilik şey başladı ya yirmi sekiz Mayıs'ta. Rahat olun öndeyiz falan dediler. Ondan sonra bir açıkladılar, yüzde elli ikilik kısım almış. Kazanmış yani AK Parti'nin. Evet. Nasıl oluyor ben anlamıyorum abi.
Ki bu e, kazandıktan sonra şey olayı oldu. Bir Türk vatandaşı kazanmadı, Suriyeliler kazandı dediler.
He, ha, zaten mülteci sorunu bambaşka bir sorun. Ha şimdi buradan iki adım at abi, ya araba denk geliyor ya Suriyeli'ye denk geliyor. Şimdi benim kız kardeşim, kız kardeşim var benim. Okuldan çıkıyor, eve geliyor, akşamı saat sekizi dokuzu insanın aklı takılıyor. Ulan yolda başına bir şey gelir mi diye. Ülke bu hale geldi. on dört yaşındaki kız kardeşim ben sokağa nasıl bırakayım şimdi? Allah'ın Suriyelisi. Her gün abi Antalya'da geçen gün sokağın ortasında şey yapıyorlar. Çıplak bir şekilde. A- Alanya'da mı Antalya'da mı ne?
Allah'ın Suriyelileri zaten her gün bir kavga dövüş, milleti öldürüyorlar, milletin karısına kızına tecavüz ediyorlar. Böyle bir ülke olabilir mi? Hani sığınmacılar gidecekti, mülteciler. Hani nerede abi? Zafer Partisi'nin şey yok, Ümit Özdağ. Ümit Özdağ mesela o konuyla çok iyi ilgileniyor benim gözümde. Adam paso sığınmacılarla çalışıyor. Sığınmacıları göndermeye çalışıyor. Geçen bizim mahallede bir tane abi var. Kaçakçılık işleri yapıyor bizim mahallede. Adam Suriyelileri alıyor abi, götürüyor sınırda bırakıyor. Onlara diyor ki sizi diyor Avrupa'ya götüreceğim diyor. Bizim mahallenin adamı. Götürüyor bunları, iyi de para kazanıyor. Götürüyor bunları sınıra bırakıyor. Adama geçen beş yıl ce- hapis cezası verdiler. Adam zaten ülkeyi boşaltıyor adam da, bırak adam. Bizim mahallenin abisi. Anası babası perişan oldu adamın. Adam ne güzel Suriyelileri topluyor sınıra bırakıyor. Avrupa'ya götüreceğim diye kandırıyor onları. E sen niye bu adama ceza veriyorsun? Adam ülkeyi boşaltıyor işte. Bunlar bu iktidarla olmaz abi. Biz yirmi dört yaşında geleceğimizi düşünüyoruz. Vallahi bak yaşayamıyoruz abi. Hayatımızı yaşayamıyoruz.
Peki evlilik şu an bir lüks mü?
Abi evlilik bizim gözümüzde yüz lüks. Şu an bir düğün salonu elli yüz milyar abi. Ben geçen babam dedi ki seni evlendireceğim dedi. Babamla beraber oturduk bir hesap yaptık, altı yüz milyar evlilik sadece. E şimdi biz altı yüz milyarlık durumumuz yok. E kredi çeksek hatunla gezmeye mi gidek? Hatunla beraber çalışıp evlendik diye kredileri mi ödeyek? Nasıl yaşayalım yani biz? Bir kira olmuş on beş milyar. Elektrik, su, doğalgaz. E doğalgaz iki bin dört yüz lira doğalgaz geldi geçen gün. iki ay ödememiş babam. E biz nasıl geçineceğiz abi? E bir de biz evlendik, çocuk yapacağız. Çoluk çocuk da yapacağız. Beziydi, mamasıydı, o büyüyecek okuluydu. Biz nasıl geçineceğiz? Abi bu iktidardan olmaz. Vallahi olmaz.
Şu an kişi kendini zor geçindiriyor çocuk.
Abi be biz on yıldır babamın şirketi var. E, matbaa şirketimiz var bizim. on yıldır adam bir adım ileriye gidemedi. Babam. Çalı, azmi var, hırsı var. İşi de biliyor. otuz yıldır matbaacıydı bu adam kendi dükkanımızı açmadan önce. Ama bir adım ileriye gitmedi. Bizim dükkanı açarken dolar altı liraydı abi. Kağıt alıyorduk biz. Dolar şimdi oldu otuz lira. Biz kağıt alamıyoruz. Biz matbaayı kağıt alamıyoruz otuz lira. Dolar olmuş otuz bir dolar, bir euro. Bir kağıt alamıyoruz, iş yapamıyoruz. Aa, adam şu kara kara düşünüyor matbaayı kapatsam mı diye. E, bu adam da elli yaşında, iki tane çocuğu var. Abi ben büyüdüm, yirmi dört yaşına geldim, beni evlendirecek. E kızın üniversitesi var, bu adam ne yapacak kapatıp? Bir yere girip çalışsa da en fazla verecekleri yirmi milyar paradır abi. Bu iktidardan olmaz abi, iktidarın değişmesi lazım. Ben bu iktidarı tasvip etmiyorum. Gençler olarak biz toplandık, üstümüze düşeni yaptık, yine indiremedik iktidarı. Adam yaşlılardan kazanıyor abi. Benim babaannem, dedem, amcalarım hepsi AK Parti'ye vermiş. Oturuyorum anlatıyorum karşıma. Babaanneme oturtuyor. Abi babaannem ne bilsin ya. A, otur, oturtuyorum karşıma. Diyorum ki bak babaanne, senin diyorum emekli maaşın var. Sen diyorum şey yapamazsın. Sen. Yeter o sana. Tek kişi zaten. Rahmetli dedem rahmetli oldu. Babaanneme anlatıyorum. Babaannem diyor ki oğlum diyor Erdoğan olmasaydı diyor biz diyor hepimiz diyor Suriyeliler gibi olurduk. Mülteci olurduk diyor. Savaş çıkardı ülkede. Ya diyorum babaanne ben diyorum yirmi dört yaşındayım. Beni diyorum okula sınavla alıyor adam. Kendi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım ben. Beni sınavla alıyor adam okula. Allah'ın Suriyelisi sınavsız tıp fakültesine koyuyor. Bu diyorum hak mı reva mı? Anlamıyor abi. kırk beş yaş üstü, kırk beş değil de elli yaş üstü, elli yaş üstünün bu memlekete oy kullanması yasaklanmalı. elli yaş üstüne bu memlekete oy kullandırtmayacak.
yirmi beş yaş altı da kullanmayacak. yirmi beş yaş altı ile elli yaş üstü oy kullanmayacak abi. Sadece yirmi beş yaşla elli yaş arası. yirmi beş yıllık kesim oy kullanacak. elli yaş üstü ile yirmi beş yıllık oy kullanmayacak. Benim düşüncelerim bunlar.
Çok teşekkür ediyorum yorumlar için. Eyvallah, çok sağ ol.
Teşekkür ederiz abi, memnun olduk. Sağ olasın.
Eyvallah, ben de memnun oldum.
Alıştık artık. Yani alıştık artık. Her şeye alıştık.
kırkın üstüne çıkacak.
Yani bize hak. Öyle söyleyelim.
Ne olacak abi böyle?
Böyle idare edeceğiz. Başka seçeneğimiz yok yani.
Başka seçeneğimiz yok diyorsun.
Sence?
Vallahi bilmiyorum.
Sence var mı?
Halkın sesini dinliyorum ben.
Yok seçeneğimiz. Seçeneğimiz de yok yani. Güçlü bir rakip de yok. Muhalefet de yani yapacak hiçbir şey yok. Muhalefet çıkıyor ne diyor? Bir şeyler anlatsın, insanlar da inansın yani.
Evet.
Çözüm çözüm üretsinler. Çözüm iki kişiyle Türkiye'de siyaset yapılıyor. İki kişiyle yapılıyor. Ya biri olması lazım yani.
Biri gelmesi lazım. Yeni birisi diyorsun.
Yani yani yeni birisi. Aynen öyle.
Kim abi, var mı bir isim aklında?
Yani artık siyasetten anlayan birisi gel- gelmesi lazım. Yeter iki kişiye, Türkiye iki kişiyle kurulu bir şey değil yani. Bir Kılıçdaroğlu, bir Tayyip Erdoğan. Birisi gelmesi lazım artık.
Kılıçdaroğlu hakkında ne düşünüyorsun abi? İstifa etmedi diyorlar.
Yani artık hani diyor ya ben koltuk sevdalısı değilim. Artık bırakması lazım. Yeni bir değişiklik istiyor, değişiklik yani. Hayat bu şekilde sürüyor.
Vatandaş öyle diyor. dokuz seçim kaybetti hala diyor orada oturuyor diyor.
Öyle öyle. Şimdi bir de kalkıp şeye diyor, Tayyip Erdoğan'a diyor işte koltuk sevdalısı. Asıl koltuk sevdalısı olan o. Kendisi. Sence öyle değil mi?
Bırakmalı diyorsun.
Bırakmalı diyor yani. Bu halk artık halk, halkın burasına gelmiş artık. Konuşmak istemiyoruz. Öyle yani.
Çok teşekkür ediyorum abi güzel yorumlar için. Çok sağ ol, eyvallah. Düşünüyorsun?
Arabam olmadığı için hiçbir şey de düşünmüyorum açıkçası. <laughs> Umursamıyorum.
Arabanın olup olmaması önemli mi abi? Senin yediğin domates, salatalık, peynir nasıl geliyor?
E tabii canım, onlar onlarla geliyor.
Akaryakıt yükseldikçe onlar sana onları yüklüyorlar. En basit sana bir tane soru sorayım.
Tamam.
Evine su alıyorsun.
Hı.
on dokuz yirmi litre damacana.
Tamam.
Ne kadar para onlar?
Yani aşağı yukarı var, evet evet.
kırk elli T L. Doğru mu? Maliyeti ne kadar?
Maliyeti de
Ne kadar olabilir? elliye satıyorlarsa maliyeti ne kadardır?
elliye satıyorsa otuzdur, otuz beştir yani.
bir buçuk T L.
Bir buçuk T L. Haksız kazanç bu.
İşte bu akaryakıttan kaynaklı bir şey.
O da o da haksız. O da haksız kazanç.
Yani ne kadar yükseltirlerse nakliyeci de ne yapıyor? Malın sırtına yüklüyor bu parayı.
Evet.
Diyor ki ben buna yazarım akaryakıttan, çünkü o da geçinmek zorunda. O yüzden o da ona yazıyor.
Haksız kazanç. Haksız kazanç. Şu anda Türkiye'de olan her şey zamıydı, ev kirasıydı, bilmem nesiydi, yiyeceğiydi, içeceğiydi, hepsi haksız kazanç. Benim görüşümde haksız kazanç.
Ne olması gerekiyor abi?
Herkes birbirine haksızlık yapıyor.
Nasıl düzelir?
Bak, tek bir yere bağlamıyorum noktayı. Herkes birbirine haksız kazanç sağlıyor. Bir şekilde haksızlık yapıyor. Mesela bundan ben sana şöyle söyleyeyim. Bir hafta öncesine kadar ailemle beraber, çok uzun zamandır bize öyle bir şey yapmıyorduk. Ailemle beraber bir tatile gittik. Gittiğimiz yer öyle otel falan değil tabii. Zaten bir otele girsen çıkamazsın işin içinden. Gittiğimiz yer normal, doğal, böyle ormanlık alan, şelalenin bulunduğu yer. Şimdi orada biz bir günümüz yer aramakla geçti. Bulunan yerlerin her birisi sadece ya çardağı var ya işte e, ne diyorlardı bu arabalara?
E, karavana tarzında bir araba koymuş.
Karavan.
Hani gelenler orada yatacak. Kişi başı bin beş yüz T L.
Maşallah.
Vallahi maşallah değil yani, buna ben maşallah diyemem. Bu haksız kazanç.
O kadar büyükmüş ki maşallah dedim.
Yani yani şimdi bin beş yüz T L ben mantıken düşünüyorum. Yani sen oradan bin beş yüz T L ne masraf yapıyorsun ki bin beş yüz T L yazıyorsun orada insanlara kişi başı. Bence mantıksız yani bu.
Onun da gideri var işte abi, ona göre yazıyor.
Ne gibi gideri olabilir ki?
Herkes kendine göre serbest piyasa.
Ya yok abi ya. Gözünü yanayım ne?
Serbest piyasa var abi. Herkes istediği gibi yazıyor.
Boş piyasa. Boş piyasa.
Evet.
Ben sana söyleyeyim yani. Herkes birbirine haksız yapıyor. Haksızlık yapıyor. Bunun işin içinde ben de dahilim yani. Bak kimseye demiyorum ki şu şuna yapıyor, bu buna yapıyor. Herkes birbirine haksızlık yapıyor. Gökten taş yağmıyor, ona dua edelim biz.
Çok teşekkür ediyorum abi güzel yorumların için. Çok sağ ol, eyvallah.
Eyvallah.